Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bu iç tüzük konusunda en tutarlı davranan grup biz. Sebebini de söyleyeyim. Biz 108 kanun teklifinin tasarıyla birleştirilmesini komisyonun ilk aşamasında karşı çıktık. Bu iç tüzük 35'e aykırıdır, birleştirilemez dedik. Birleştirdiniz, buraya getirdiniz. Şimdi burada yapılan tartışmalar da iç tüzüğe aykırı şekilde devam ediyor. Ancak tekrar iç tüzük tartışmalarına geri dönmeyeceğiz. Sayın Canikli'nin galiba psikolojisi bozuk. Bu aralar morali çok bozuk. Ancak Sayın
Sayın Zozani, Sayın Zozani kişiselleştirmeyin lütfen.
Canikli'nin biraz önce sarf ettiği sözlerden dolayı, bakınız, Sayın Canikli'nin biraz önce burada bu kürsüde sarf ettiği sözler bir şekilde izah edilir. Soma'da yaşamını yitiren 301 maden emekçisinin acısını sömürmesi anlamına gelir. O acıyı sömürdü. O acı üzerine timsah gözyaşı döktü burada. Dolayısıyla biraz önce burada sarf ettiği sözler bir iktidar partisi grup başkan vekiline yakışan sözler değildir. Meclisten ve Soma emekçilerinden, yaşamını yitiren emekçilerin ailelerinden gelip bu meclis kürsüsünden özür dilemesi gerekir. Kendisine yakışan budur. Getirirsiniz. Boş konuşan sensin. Eğer sen boş konuşmamış olsaydın böyle bir boşluğa düşmemiş olurdun. Böyle bir handikapın içerisine girmemiş olurdun. Evet, sen boş konuştuğun için böyle bir yanlışın içine düştün. Kabul etmen lazım. Boş konuştuğun için böyle bir gaf yaptın burada. Bu gaftır tabii ki. Bu gaftır. Evet, Soma emekçilerinin Soma'da katledilen, o faciada yaşamını yitiren 301 insanın acısı üzerinden burada duygu sömürüsü yaptın. Gelip özür dilemen gerekir. Gelip burada özür dilemen gerekir.
Birleşime 5 dakika ara veriyorum.